Burada veya görmüşsünüzdür belki. Şöyle. Abi edit senin bilene değil. Ha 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 falan bir şeyler diyor bana. Ben bunu TikTok'larım sadece bu olarak
Aa, bizim eve tekrar gelmiş. Deremi geri ver. Vermezsen ne yapacaksın?
Bak oğlum bak. Bak bak. Lan. Benim arkamda arkadaşlar 759 kişi var. Sen bana bulaşamazsın. Ne bulaşırsın, ne mal dersin, ne küfür edersin. Seni ben zaten büyücü bir pitbull alacağım. Senin yüzünü göreyim. Salacağım zaten. Sen kalırsın orada zaten. Neyse, umarım senin yüzünü görürüm. Pitbull aldım ben, neyse. Üstüne salacağım. Vallahi ben hep tasmayı bırakacağım. Ne yapacağım? Polislere bunu şikayet etmeyeyim dermişim arkadaşlar. <laughs> Niye? Ben önce bu arada pitbull alacağım. Umarım onun yüzünü görürüm. Neyse. Onunla kanıt göstermek için buradayım şu anda. Gel kanıt gösterelim arkadaşlar. Birlikte gördüğünüz gibi. Ha ha ha, ne oldu? Bebe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sadece ben bu sesi aldım bakın.
Aa, bizim eve tekrar gelmiş. Deremi geri ver. Vermezsen ne yapacaksın?
Bak bak bak, ne bunun videosunu aldım. Gördün mü? Bak bunlar hatta bak böyle oluyor bak. Görüyor musun? Bak CapCut bilene bak. Bak bak. Burada bunu doldurmuşum işte bak, görüyor musun?
Aa, bizim eve tekrar gelmiş.
Neyse arkadaşlar, ben kanıtımı gösterdim.
Deremi
Bütün videolar benim. Sadece eskiden attığım videolar benim değildi. Neyse, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kardeş şunu da atabilirim bakın. Bugün gay gay çocuk. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.